Ben bunları böyle yaptım. Oyunu şey yaptırtmak için. Şeyde kalabalıklaştırma nasıl oluyordu? Sesli sohbet videosu. Açık. Ben yapmadım ama kendisi vardı. Bak, nüfusu çok yüksek yaptım. Böyle devre dışı falan yaparsanız galiba hiç insan olmuyor. Ben böyle yaparak kalabalıklaştırdım. İşte böyle ben oyuna giriyorum. Oyunla oynayacağız sizlerle birlikte bugün. Oğlum hep ben burada doğduğumda bunu görüyorum. Onlar aşık lan birbirlerine. Size ayırmanın tek yolu bu. Anam erkeği niye vurdum? Oğlum erkek nerede duruyor? Sonunda da bir dakika. Ben kanadı sadece küçücük. Küçücük vurdum lan. Supra alacağım ben, onunla gideceğim. İnşallah arabadakiler çıldırmaz. Böyle siz bu videoyu biliyorsunuz. Belki yaparım bunda. Böyle bir tane adam böyle kadına çiçek götürüyor gibi yapıyor ama arkasında BMW var. Ona götürüyor. BMW, BMW, M. Oğlum ters yönden gitmiyorum ki ben. Galiba. Bak. Lütfen. Ters yönden gidiyorum şimdi orada. Kaza yapmayı ben böyle çok severim. Sadece arka camları kırıldı. <gasps> Kaçırttık lan. Oğlum adam şeymiş. Ama ben o sırada ben şeyi fırlattım. Böyle araba daha güzel gözüküyor. Lan ışıkları niye aç? Bu arada ben polis arabasıyla gezmek istiyorum. Da araba hurdaya döndü bu arada bir de. Önüme bir tane araba çıksın, ona çarpacağım. Hiç yavaşlamak istemiyorum. Lütfen yavaşlamama gerek olmaz. İnşallah arabanın tekerlekleri yamulmaz. Gitmiyor.
Hayır, ölmem inşallah. Arabanın nazar çarptı. Belli ki galiba ama lütfen bilmeseydim. Ana benim kulağım gelmiş Azeri yok. Nereden? Onu ben vurmasını beceririm. Böyle vurmasını becerebilirim. Klonumu... Aa, bir dakika lan. Erkekler bu oyunda daha mı güçlü? Hadi bye. Bye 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 bye. Size polis arabası çağıracağım. Komut yazarak. Slash roles. Ya roles değil. Roles. Bir dakika lan. Lan boşluk niye koydum ben? Hı. Polis. Uzaklaş araba. Oğlum buna ne oldu ya? Ha, hızlı gitmiyordu da. Hangi arabayla polis arabası yapalım? Ceza arabası yapacağım ben. Bu ceza arabamız. Bu kadar. Kenarlarına niye polis filan yazmıyor? Police. Oğlum polisini yaptığında korkmuyorlar yanından geçtiğinde. Belki normal arabayla geçtiğinde devriliyorlar yere bak. Sireni kapat. Ne yaptın lan? Bak yanıma böyle geçtiğimde. Yanından geçmedim daha doğrusu. Üstünden tepesinden geçtim. Ama kızlar böyle. Gördünüz mü? Kaçıyor. Oğlum arabaya bir şey oldu mu ya? Olmuş. Vallahi bakın. Bir dakika. Gördünüz mü arkadaşlar?
Aman. Bu adamların ikisini de ayı gibi bir şey zannettim. Hepsini vuracağım. O arabanın ön kaldırdı. Seni de vurmaz mıyım? O kadar söz verdin. Oğlum bak yavaşladı polis geldi diye. Polisim ben zaten, sana vurayım. Bu erkekler de en cesur oyunun erkekleri ara. Sen arabana ne yaptın? Aman teker yamamadı ya. Bence daha güzel oldu böyle. <laughs> Arkadaşlar siz bu güzel arabadan ister miydiniz? İster miydiniz? Hatta ciddiyim, çok güzel. Dünyanın en güzel arabasının önüne baksanız da çok güzel. Hiçbir yere çarpmamış bir de ya. Çarpmamış. Gördünüz mü? Şimdi bile çarpmadı. Gördünüz mü? Arabanın tepesinden geçerim. Seni öldürmez miyim? Sen benim arabamı şey yaptın ha? Al bunu bakayım. Hadi ben giderim. Ay ilk defa kornaya basmadılar. Oğlum siz kime şey yap artistlik yapıyorsunuz? Bu araba bana çarpmıştı bu arada. Tam da yağmur başladı. Bir dakika size yerleri göstereyim. Ne ara bu şeyler oldu? Bunlar ne ara oldu? Niye atladın? Güzel çiftçilik, niye atladın? Arabayı ben bir bakıma alacağım. Haydi. Gel, göremiyorum da ya. Arabamız tamamlandı galiba. Oğlum ben bu karanlıktan göremiyorum ki hiçbir şey. Arkadaşlar karanlık değil mi? Ha. Evet tamamlanmış. Ya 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 ya. Kendimi bir saniyeliğine göstereyim de ben o şey sandım, ben bu şeyi değiştirmiştim. Kendimi gösteremiyorum ben burada, bilmiyorsunuz. Lütfen arabamı yeni tamire soktum. Bak çizip geçtiysen seni öldürürüm. Bunu bu arada kim patlattı? Lütfen söyleyin. Şehir sular altında kalacak.
O komutun şeyini de bilirsem o videoyu da çekelim de bu arabanın ışıkları o arabanın ışığından çıktı. Böylesi daha iyi. Lütfen hayır. Ters yönden gidiyorum. Gelmiştim ben bu yönden. Bir dakika arkadaşlar, kapı çalıyor.